Değerli arkadaşlar merhaba, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. dört bin dört yüz seksen üç sayılı Memurlar ve Diğer Kamu Görevlilerinin Yargılanması Hakkında Kanun Bilgi Notları birinci derse karşınızdayım. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, videonun hemen köşesinde abone ol butonu var. Oraya tıklarsanız ve videolarımı abone olarak izlerseniz çok sevinirim. Desteğiniz için içtenlikle teşekkür ediyorum. Memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanunun amacı nedir? Bu kanunun amacı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin görevleri sebebiyle işledikleri suçlardan dolayı yargılanabilmeleri için izin vermeye yetkili mercileri belirtmek ve izlenecek usulü düzenlemektir. Memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanunun kapsamı nedir? Bu kanun devletin ve diğer kamu tüzel kişilerinin genel idare esaslarına göre yürüttükleri kamu hizmetlerinin gerektirdiği asli ve sürekli görevleri ifa eden memurlar ve diğer kamu görevlilerinin görevleri sebebiyle işledikleri suçlar hakkında uygulanır. Memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanunun hükümleri hangi durumda uygulanmaz? yedi yüz altmış beş sayılı Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz kırk üçüncü ve iki yüz kırk beşinci maddeleri ile bin dört yüz on iki sayılı Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu'nun yüz elli dördüncü maddesinin dördüncü fıkrası kapsamında açılacak soruşturma ve kovuşturmalarda bu kanun hükümleri uygulanmaz. İlçede görevli memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında soruşturma izni vermeye yetkisi kime aittir? Değerli arkadaşlar, kaymakama aittir. İlçede görevli memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verme yetkisi kaymakama aittir. İlde ve merkez ilçede görevli memurlar ve diğer kamu görevlileri ile kaymakamlar hakkında soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Valiye aittir. İlde ve merkez ilçede görevli memurlar ve diğer kamu görevlileri ile kaymakamlar hakkında soruşturma izni verme yetkisi valiye aittir. Bölge düzeyinde teşkilatlanan kurum ve kuruluşlarda görev yapan memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Görev yaptıkları ilin valisine aittir değerli arkadaşlar. Örneğin Ege bölgesinde teşkilatlanan bir kurum ve kuruluşta görev yapıyorsa memur, Ege bölgesinde örneğin İzmir'de görev yapıyorsa İzmir'in valisi soruşturma izni vermeye yetkilidir değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanına veya Cumhurbaşkanlığına bağlı ilgili veya ilişkili kuruluşlar ve bakanlıkların merkez ve bağlı veya ilgili kuruluşlarında görev yapan diğer memur ve kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verme yetkisi kime aittir?
o kuruluşun en üst idari amirine aittir değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanına veya Cumhurbaşkanlığına bağlı ilgili veya ilişkili kuruluşlar ve bakanlıkların merkez ve bağlı veya ilgili kuruluşlarında görev yapan diğer memur ve kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verme yetkisi o kuruluşun en üst idari amirine aittir. Cumhurbaşkanı kararıyla atanan memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Cumhurbaşkanı veya ilgili bakana aittir değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanı kararıyla atanan memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verme yetkisi Cumhurbaşkanına veya ilgili bakana aittir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevli memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreterine aittir değerli arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevli memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreterine aittir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri ve yardımcıları hakkında soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na aittir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri ve yardımcıları hakkında soruşturma izni verme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na aittir. Cumhurbaşkanlığında görevli memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı'na aittir. Cumhurbaşkanlığında görevli memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verme yetkisi Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı'na aittir. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı hakkında soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Cumhurbaşkanı'na aittir değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı hakkında soruşturma izni verme yetkisi Cumhurbaşkanı'na aittir. Büyükşehir Belediye Başkanları, il ve ilçe belediye başkanları, Büyükşehir İl ve İlçe Belediye Meclisi üyeleri ile İl Genel Meclisi üyeleri hakkında soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? İçişleri Bakanı'na aittir değerli arkadaşlar. Büyükşehir Belediye Başkanları, il ve ilçe belediye başkanları, Büyükşehir İl ve İlçe Belediye Meclisi üyeleri ile İl Genel Meclisi üyeleri hakkında soruşturma izni verme yetkisi İçişleri Bakanı'na aittir. İlçelerdeki belde belediye başkanları ve belde belediye meclisi üyeleri hakkında soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Kaymakama aittir değerli arkadaşlar. İlçelerdeki belde belediye başkanları ve belde belediye meclisi üyeleri hakkında soruşturma izni verme yetkisi kaymakama aittir.
Merkez ilçelerdeki belde belediye başkanları ve belde belediye meclis üyeleri hakkında soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Bulundukları ilin valisine aittir. Merkez ilçelerdeki belde belediye başkanları ve belde belediye meclis üyeleri hakkında soruşturma izni verme yetkisi bulundukları ilin valisine aittir. Köy ve mahalle muhtarları ile bu kanun kapsamına giren diğer memurlar ve kamu görevlileri hakkında ilçelerde soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Kaymakama aittir değerli arkadaşlar. Köy ve mahalle muhtarları ile bu kanun kapsamına giren diğer memurlar ve kamu görevlileri hakkında ilçelerde soruşturma izni verme yetkisi kaymakama aittir. Köy ve mahalle muhtarları ile bu kanun kapsamına giren diğer memurlar ve kamu görevlileri hakkında merkez ilçede soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Valiye aittir değerli arkadaşlar. Köy ve mahalle muhtarları ile bu kanun kapsamına giren diğer memurlar ve kamu görevlileri hakkında merkez ilçede soruşturma izni verme yetkisi valiye aittir. Soruşturma izni vermeye yetkili merciğin yokluğunda soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Vekillerine aittir değerli arkadaşlar. Soruşturma izni vermeye yetkili merciğin yokluğunda, izinde ise yetkili kişi onun yerine vekili bakar değerli arkadaşlar. Dolayısıyla soruşturma izni vermeye yetkili merciğin yokluğunda soruşturma izni verme yetkisi vekillerine aittir. Soruşturma izni vermede yetkili mercilerin saptanmasında hangi husus esas alınır? Yetkili mercilerin saptanmasında memur veya kamu görevlisinin suç tarihindeki görevi esas alınır değerli arkadaşlar. Soruşturma izni vermede yetkili mercilerin saptanmasında memur veya kamu görevlisinin suç tarihindeki görevi esas alınır. Ast memur ile üst memurun aynı fiile iştirakı halinde soruşturma izni hangi merciden istenir? Üst memurun bağlı olduğu merciden istenir değerli arkadaşlar. Ortaklaşa bir suç işlenmişse, yani ast memur ve üst memur aynı fiili birlikte işlemişlerse değerli arkadaşlar, soruşturma izni üst memurun bağlı olduğu merciden istenir. Cumhuriyet başsavcıları, memurlar ve diğer kamu görevlilerinin bu kanun kapsamına giren suçlarına ilişkin herhangi bir ihbar veya şikayet aldıklarında veya böyle bir durum öğrendiklerinde ne yaparlar?
İvedilikle acele bir şekilde toplanması gerekli ve kaybolma ihtimali bulunan delilleri tespitten başka hiçbir işlem yapmayarak ve hakkında ihbar veya şikayette bulunulan memur veya diğer kamu görevlisinin ifadesine başvurmaksızın evrakın bir örneğini ilgili makama göndererek soruşturma izni isterler. Cumhuriyet Başsavcıları, memurlar ve diğer kamu görevlilerinin bu kanun kapsamına giren suçlarına ilişkin herhangi bir ihbar veya şikayet aldıklarında, böyle bir durumu öğrendiklerinde ivedilikle öncelikle toplanması gerekli ve kaybolma ihtimali bulunan delilleri tespit ederler değerli arkadaşlar. Başka hiçbir işlem yapmadan hakkında ihbar veya şikayette bulunan memur veya diğer kamu görevlisinin ifadesine başvurmaksızın evrakın bir örneğini ilgili makama göndererek soruşturma izni isterler. Değerli arkadaşlar, dört bin dört yüz seksen üç sayılı Memurlar ve Diğer Kamu Görevlilerinin Yargılanması Hakkında Kanun Bilgi Notları birinci dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.